Evet, balkona çıkar çıkmaz tıkırtı. Oran seviyorum. Video biter bitmez havlamayı duyduk. Yayınlar yayınlamaz. Böyle takip ediyorlar. Bakalım başka şeyler olacak mı? Kahve uzun sürmez. Olsa taş çatlasa 5 dakika. Bakın karşıda da aynı olay var. Sürekli o köşede kediler. 90 neredesin? Evet, ordu kadar köpek sahibi var emrinde. Şehir dışından bile gelenler var. Arabasıyla gelip burada yabancı plakalı burada takılanlar oldu. İstanbul'un bütün tasmalı köpekleri buraya uğramıştır. Neden o yaratık oyun parkında, yasak levhası olan oyun parkında barınıyordu? Çünkü bana yaptığı rahatsızlığı parazitlerle çocuklara da bulaştıracak. O at getir oyununu çok gördük. Kanal olduğu yere atıyorlar. Oradan hayvan getiriyor parazitlerini salarak. Şurada oturuyordular. Bahçenin içine atıyordular topu. Hayvanla dalıyordu getirmeye. Sonra sıçıyordu videomda. Bahçeye sıçıyordu topu getirirken. Böyle kumandalı sıçtırıyorlar istedikleri an, istedikleri noktaya. Ve tabii ki onu gönderen de kendini gösterecek maskesi çenesinde.
O tesadüfen arkadaşı gelecek. Çok dostu var. Orhan Seyfi Orhon'un çok dostu var be. Sırıtarak böyle şeytan gibi sırıtarak o Cat Juggler resmindeki gibi geçti önümden. Ne bekleriz şimdi? Hayvan haberi yağmuru veya yurtta bir olaylar. Tesadüfen meslektaşı taksici ya. <laughs> Ne zaman geçecek? Kahvemin yarısı. Evet, Illuminati Cat Juggler budur. Kesinlikle. Başka şey düşünmeme hiçbir neden yok. 2 günde paspas dergisi. Kedileri hem bizim hem komşuların paspasına sıçtıktan sonra. O da kondu. Kahvemiz bitti. Çabuk içtik. 3 dakika. En çok. Gece yiyeceğimiz baskıları bekliyoruz. Çünkü bu sıçma olayları gece oluyor.